Sana masaj yapmamı ister misin sevgilim?
Ben bir kahve alacağım.
Ben getireyim.
Ben alırım.
Alo?
Alo Handan yenge.
Benim Berat.
Ee, şey ben Kemal'e bir şey soracaktım da yok mu?
Şimdi aşağı indi. Gelince aradığını söylerim ben. Ne oldu?
E, tamam yok bir şey. Ben onunla sonra konuşurum, eyvallah. Ne yapıyorsun Kemal? Neyin peşindesin? Derdin ne senin ya?
Bu işi buraya sen getirdin Zühre. Beni bu hale sen getirdin. Bu evde beni hiçe sayan belasını bul.
Annem, kavga mı etti seninkiler yukarıda? Yok, etmediler.
Hoş geldin Yıldız abla. Seslendim az önce arkandan ama duymadın. Sana da bir teşekkür edemedim.
Niye?
En çok yanımızda olan sendin. Bizi en çok destekleyen sen oldun.
Sağ ol. Rica ederim. Aa, sen bir yere mi gidiyorsun kuzu? Ha?
Gelinlik randevusu var da ona gideceğim. Yıldız abla, eğer işin yoksa sen de benimle gelir misin?
Ay yok, ben iyi değilim Feride. Yukarı çıkıp uzanacağım. Gidin beraber ha? Ha? Zühre abla gelir seninle.
Nereye?
Ablam, Feride'nin gelinlik provası var. Ha?
Tamam kızım, gelirim.
Ben yukarıdayım.
Yıldız ablanın nesi var?
Feride Yıldız'ı gelinlik provasına çağırdı ama gitmedi seninki ha.
Ben gelirim dedim ya kızım. Bebeğe takıyor kafasını. Sen merak etme. Ben üstüme bir şeyler takayım da geleyim.
Of Allah'ım of.
Ben hep senin yanında olmak istiyorum. Sadece seni mutlu etmek istiyorum. İlk defa oluyor bu. İstiyorum ki hiçbir şeye üzülme. Hep gül böyle. Hep yanımda ol.
Yardımcı olmayı çok seven bir insan.
Yıldız abla mı?
Böyle insanın içi yüzün.
Abla? Abla nereye?
Bırak gitsin. Konuşsun. Döksün zehrini.
Kardeşim. Hayırdır? Niye söylemedin derdini telefonda?
Hani konuşacaktın Handan'la? Hani bitirecektin bu işi?
Yeter. Bana hesap sormandan bıktım.
Ben de senin herkesi oyalamandan bıktım. Bak eğer Bahar'ı üzersen...
Aa Berat.
Sen ne zaman geldin? Ee, neden içeri geçmiyorsunuz?
Yok, gideceğim ben.
Ne oldu? Bir terslik mi var?
Yok.
Yani böyle apar topar gelince bir şey oldu sandım. Ya bir arkadaşınız vardı. Hani senin sarhoş olduğun gün Kemal'le birlikte sana yardım etmişlerdi. Ya, neydi kızın adı?
Bahar.
Hah, Bahar. O nasıl? İyi mi?
Nereden çıktı şimdi Handan?
Ya ne bileyim, hani böyle mahallede çete gibi takılıyorsunuz ya. Ben de ona bir şey oldu sandım.
Neyse ben gidiyorum.
Dur ben de geliyorum.
Demedim mi, mahalleyi özledi. Aşkım çizimleri dosyaya koydum ben. İstersen şirkete teslim ederim.
Ben hallederim.
Yıldız. Melisa çayı yaptım yavrum be. İç rahatlatır. Al.
Sağ ol Nazoş. Teşekkür ederim. Annemler gitti mi?
Ha gittiler gelinlikçiye. Tunalı'da. Hadi sen de git bir açılırsın ha.
Ay yok istemem.
Yıldız. Kuzum. Hiç iyi görünmüyorsun sen. İyi misin ha?
E işte biliyorsun zor günler geçiriyorum. Sabaha kadar uyumadım yine. seksen tane kabus gördüm. E her sabah iğne oluyorum. Hormonlarım alt üst olmuş durumda. Yoruldum.
Anladım annem, anladım ben onu ama güçlü ol, sağlam ol. İyi şeyler iste, iyi şeyler düşün, iyi şeyler gelsin başımıza yavrum.
E, tabii bir de Feride ile Cüneyt'in işi strese soktu. Ya, babam, annem biliyorsun.
Birbirlerini yiyorlar.
Ya nişanda kimsenin kalbi kırılmasın diye oradan oraya koşturdum. Feride yalnız kız biliyorsun. Kimi kimsesi yok. Öyle hissetmesin istedim. Bir Selim var işte. Ay Nazoş. Ben sana bir şey soracağım ama kimseye söyleme, olur mu?
Olur mu öyle şey? Sor yavrum sor.
Hah. Ya bu Selim bizim Feride'ye aşık mı?
Tövbe de kızım. Nereden çıktı bu?
Ne bileyim. Feride ile çok ilgileniyor.
İkisi çocukluk arkadaşı onların. Dün çocuk geldi, Feride'yi ayrı kutladı. Cüneyt'i ayrı kutladı. Çocuk biliyor bizimkinin kimsesizliğini, sahipsizliğini. Onun için bir şeyler yapmaya çalışıyor işte. Yıldız. Bak Feride öksüz. Günah, tamam mı? Selim de iyi çocuk ha.
Kolay gelsin kuzen.
Mutluluktan ağzı kulaklarında değil bunun. Yanlış mı geldik Tunç?
Vallahi bilmiyorum.
Hoş geldiniz.
Tekrar tebrik ederim. Birbirinize çok yakışıyorsunuz. İş uzayınca anca yetişebildim nişana. Apar topar çıktım. Bu da sizin için.
Teşekkür ederiz de ne gerek vardı şimdi buna?
Feride, kızım asma suratını. Birazdan gelinlik giyeceksin.
Yıldız ablada kaldı aklım. Bilmeden onu kırdım mı acaba Zühre anne?
Aa, yok canım. O şimdi kendi derdinde. Hem senin böyle düşündüğünü bir öğrense gerçekten çok üzülür. Hem sen kendini düşünsene. Bir hafta sonra düğünün var.
Zühre anne, ben evlenecek miyim gerçekten?
<laughs> Evleniyorsun ya şaşkın. <laughs> Beğendin mi?
Yok, ben öylesine baktım.
Sen öylesine bakmazsın Cüneyt'e değil mi? Hadi gel alalım.
Yok, benim param yetmez Zühre anne. Almayalım şimdi.
Sana destek çıkarım şaşkın.
Ne yapıyorsun abicim ya?
Duruyorum.
Ya İnsan gibi fren yap.
Çok sinirliyim Kemal, çok.
Berat, bak anlattım sana, bana güven dedim. Ya böyle yaparsan ipler kopacak, ben de sinirleneceğim. Handan'a söyleyeceğim. Ama uygun bir zamanı bekliyorum. Kolay değil seneler süren bir ilişkiyi bitirmek. Onu üzmeden halletmeliyim. Merak etme. Halledeceğim.
Abicim bak, Bahar'a sürekli yalan söylüyorum. Yani yarın bir gün bu olayları öğrenecek kız, sonra senin yüzünden kızı kaybedeceğim.
Öyle bir şey olmayacak abicim.
Aa aşkım, hoş geldin. Ne çabuk geldin.
Buralardaydım. Çıkıyor musun hemen?
Ofise uğrayacaktım.
İşin çok sürer mi?
Neden? Akşam bir şeyler mi yapacağız?
Konuşmamız lazım demiştim ya Handan. Vakti geldi.
E, tamam. Konuşacağız bir tanem.
Ne zaman?
E, ben seni akşam ararım, konuşuruz, olur mu?
Handan, önemli. Gitme hemen.
Taksi bekliyor Kemal. Konuşacağız.
Teşekkür ederim. Çok beğendim.
E bana müsaade. Reklam ajansında toplantım var. İki saate dönerim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oldu?
Hiç. Çok iyi görünüyorsun. Mutluluk gözlerinden okunuyor.
Umarım sen de bir gün bu mutluluğu yaşarsın. Efendim abla.
Ha Cüneyt, neredesin?
Şirketteyim.
Tamam, bir yere ayrılma, ben geliyorum.
Bir şey mi oldu abla?
Gelince anlatırım.
Tamam. Görüşürüz.
Kötü bir şey yok ya.
Anlamadım ki. Sesi de iyi gelmiyordu.
Tamam anne. Yok yok biz merak ettik de ondan. Dolaş sen. Tamam anne.
Anne neredeymiş?
Parkta dolaşıyormuş. Kapıya bacaya sığmaz şimdi o.
Ee konuşmuş mu?
Konuşamamış. Ah yavrum nasıl kıydı bu serseri sana.
Sağ ol Tuğba bakalım.
Merhaba. Şey ben Bahar'ı soracaktım. Yok galiba.
Yok.
Merhaba Sevgi teyze. Bahar?
Yok evde.
Ne zaman gelir?
Sana ne? Ya sen ne yüz...
Peki. O zaman ben gideyim.
Uğurlar olsun. Kemal. Parkta geziyorum dedi.
Canım. Canım. Çok özledim seni.
Bahar? İyi misin?
İyiyim.
Sabahtan beri seni arıyorum. Niye açmadın telefonunu?
Ya öyle mi? Ben görmemişim. Aslında yani telefona bakacak zamanım bile yoktu. Çok yoğundum ben bugün.
Ben reklam ajansının değiştirilmesinden yanayım Cüneyt. Katalog tasarımları rezaletti.
Yıllardır onlarla çalışır babam. İkna edebilirsem ben okey derim. Değişiklik güzeldir. Gel.
Merhaba.
Abla hoş geldin.
Ee, müsait değilseniz eğer dışarıda bekleyin.
Lütfen otur. Sohbet ediyorduk sadece.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir şey içer misin?
Hayır, teşekkür ederim. Ee, bir an önce konuşmak istiyorum. Mümkünse yalnız.
Affedersiniz. Kusura bakmayın. Ben sizi yalnız bırakayım.
Ne oldu abla? Eniştemle mi ilgili?
Hayır. Feride ve seninle ilgili Cüneyt.
Bu parka benziyor restoranın arka bahçesi. Yemeklerin tadını bilmiyorum ama Bahar'la yemek yemeliyiz dedim. Ama bu sefer balık yemeyelim. İstersen şarap da içeriz. Sahi sen benim yanımda hiç içmedin. İçince nasıl oluyorsun acaba? Yanakların kızarıyor mu? Merak ediyorum. Bir gün içelim, dağıtalım. Ben seni taşırım. Tamam canım. İstemezsen içmeyiz.
Kemal.
Düşündüm de büyü falan yapmış olabilirsin sen bana. Sensiz hiçbir şeyden tad alamıyorum. Büyü yaptın değil mi bana?
Kemal.
Heh.
Bitirmek istiyorum ben. Bu aramızdaki şeyi. Bitsin artık.
Zühre anne, gerçekten beğendin mi?
Ay tabii. Belli ki kadın da işinin ehli. Sen de çok güzel oldun. Peri kız gibi olacaksın inşallah.
Cüneyt'in saati de iyi oldu. Zühre anne, borç ama ödeyeceğim, tamam mı?
Aa, delirme şaşkın.
Zühre anne, iyi ki varsın. Ne yapsam ödeyemem bana yaptığın iyilikleri. Resmen hayatımı değiştirdin. Sen olmasan bunların hiçbiri olmazdı.
Siz mutlu olun yeter. Kuzum benim. Ee, şimdi bir dahaki provaya ayakkabı mı istedi?
Eteğin boyunu ayarlayacakmış.
Ne duruyoruz? Hazır çıkmışken onu da halledelim.
Tamam.
Senden bunu hiç beklemezdim abla.
Biliyorum. Önce ben de konduramadım. Zaten Feride'yi tanıyan hiç kimse bunu ona konduramaz.
İşte anlatmaya çalıştığım bu. Söz konusu olan Feride. Feride böyle bir şey yapmaz abla.
Cüneyt, olayları birleştirince başka türlü anlamlar çıkartıyorum, anlasana.
Of abla ya, of.
Selim Feride için şirkette kavga çıkarmadı mı? Ben de tamam dedim. Onlar sadece arkadaş, böyle bir şey olamaz. Ama ondan sonra onları çok samimi bir biçimde gördüm.
Abla sus lütfen. Sen bari böyle düşünme. Onların ikisi yakın arkadaş.
Öyle değil işte Cüneyt. Onların arasında arkadaşlıktan daha öte bir şey var. Eminim.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Bunu Feride'nin çekmecesinde buldum.
Ne diyorsun Bahar sen? Ne bitirmesi?
Özür dilerim. Ben nasıl anlatacağımı bilemedim. Ama söylemem lazımdı. Hem aramızda olanlar daha fazla ilerlemeden.
İlerlemeden.
Kusura bakma. Yani tabii bir şeyler yaşadık. Kabulüm. Ama ben aşık değilim sana. Olamadım. Yapamıyorum. Sevemiyorum işte.
Sevemiyorsun.
Özür dilerim.
Birisi vardı hayatımda. Yani senden önce. Onu çok seviyordum. Dün o aradı. Konuştuk işte biz aramızda. Ben anladım ki hala onu unutamamışım. Başkasıyla yapabilseydim o sen olurdun. Bunları sana söylemek zorundayım. Çünkü hala aklımda o varken, yani bitirememişken sana aşık gibi davranamazdım. Haksızlık olurdu bu. İstedim. Gerçekten. Seninle olmayı, seni sevebileceğime inanmayı istedim. Ama olmadı işte. Hem, hem ben onun sesini duyduğumda bile kalbim...
Sus. Yeter. Daha fazla anlatma.
Yani. Üniversiteden, liseden bir kız arkadaşım var. Onlar da mı sevgilim yani?
Onlar albümünde duruyor ama. Bu çekmecedeydi.
Ee ne oldu?
Cüneyt, çekmecede buldum diyorum, anlasana.
Ya yeter artık, saçmalama.
Bağırma bana, tamam mı? Ben senin ablanım, iyiliğin için uğraşıyorum.
Sen de karşıma geçip sevdiğim kadın hakkında ileri geri konuşma. Bırakın kendi iyiliğimi kendim düşüneyim.
Babam da görmüş onları samimi bir biçimde. Şirketteki dedikoduları da duymuş.
Tabii ya. Babam. Bütün her şey onun başının altından çıkıyor. Sen de onun maşası olmuşsun abla.
Cüneyt saçmalama, gözlerimle gördüm diyorum. Ya elimde fotoğrafı var.
Anlamıyor musun abla? Belki de bu fotoğrafı o koydu çekmeceye.
Yok artık. Ya adamcağız evlenmenize izin verdi, sen ne diyorsun?
Kabul etmiş görünse de hala Feride ile evlenmemizi istemiyor. Annemi suçluyor hala. Kendi isteği olsun diye her şeyi yapar babam. Onun oyununa gelme abla. Bu konu burada kapanmıştır.
Ne yapayım?
Aşık değilim ben sana. Hem birkaç günde aşk mı olur? Ne yaşadık ki zaten? Topu topu birkaç gün sadece.
Bahar. Yaşadıklarımıza haksızlık etmiyor musun?
Yo. Az önce dedim ya. Birkaç güzel söz, biraz kahkaha. Bunlarla aşk mı olur? Hem onunla bambaşkaydı.
Yeter. Yeter, sus. Bu sen olamazsın. Bu benim tanıdığım Bahar değil. Şaka de. Yalan de. İnanmıyorum. Gerçek mi bunlar?
Gerçekten. Başkasını seviyorum Kemal.
Yani?
Yani bitti.